Göçmen misin, turist misine hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım var. Sizi tanıştırıyorum hemen. Gözde. Gözde, sen kimsin ve nereden geldin? Birazcık bize bundan bahsetsene.
Tabii ben 6.5 senedir buradayım. Aslen İzmirliyim, İzmir doğumluyum. 2014 Ekim'de geldim buraya. Ondan beridir buradayım. Burayı sevdim, burada kaldım.
Hı hı. Aklına göçmenlik deyince ne geliyor Gözde?
Göçmenlik, aslında bu benim ilk göçmenlik deneyimim değil. Ben daha önce 1.5 sene Amerika'da yaşadım.
Hı. Hı hı.
2009-2010 yıllarında, 2014'ten beri de buradayım. Bir küçük bir Londra'da yaşamışlığım var ama onu artık göçmenlikten saymayız. O daha çok turistliğe giriyor. Çünkü bir 4-5 aylık bir deneyimdi.
Yani sana kıdemli göçmen diyebilir miyiz? Kıdemli.
Diyebiliriz, evet.
Kıdemli göçmensin.
Aynen.
Güzel. Ya bu programda da en sonunda göreceksin zaten, buna ben karar vereceğim. Barometremiz var. Barometreye göre kendisi turist olabilir, stajyer göçmen olabilir, göçmen olabilir ya da deha dünyalı olabilir. Bakalım <laughs> Gözde kim?
Üniversite zamanında başlamıştı.
Hı hı.
O zaman karşıma bir fırsat geçmişti Amerika'da okumak gibi ama o zamanın şartlarından dolayı bunu gerçekleştirememiştim. Ben de üniversiteden sonra ve avukatlık stajımdan sonra Amerika'ya taşındım. 2 aydı orada yaşama planım ama 1.5 seneye uzadı.
Vay.
Evet, bayağı güzel zamanlardı.
Hı hı.
Hani hiç nasıl derler, beklenmedik bir şekilde 1.5 seneye kadar uzadı.
Peki doğduğun ülkeden ayrılırken geride bıraktıklarından en çok seni ne üzdü?
Geride bıraktıklarımdan tabii ki de
Hı. Aile dışında, aile dışında.
aile dışında arkadaşlarım.
Arkadaşlarım.
Aynen.
Hangi arkadaşın diyormuşum. Burada seni <laughs> yakıyormuşum ama arkadaşın ismini söylemeyeceğim.
Onlar kendilerini biliyorlar.
Onu ben öğreneceğim. Ben öğreneceğim onu.
Onlar kendilerini biliyorlar.
Onlar kendileri biliyor. Peki uçağa bindin. Havaalanında zaten sonuçta aynı yoldan geldik. Ben de senin gibi geldim buraya.
Aynen. Türk Hava Yolları'nı biliyorsun.
Sonuçta <laughs> Türk Hava Yolları'na biniyorsun. Hop burada iniyorsun yani.
<laughs> Aynen.
3 saat sürüyor.
Almanya'ya hiç gelmemiştim.
Evet.
Almanları hiç tanımıyordum. Bir Alman arkadaşım bile yoktu. Hani o biraz korkuttu.
Hı hı.
Ama onun dışında açıkçası bir korkum ya da bir endişem o konuda olmadı ve biraz da heyecanlıydım.
Heyecanlıydın. Peki uçaktan indin. Valizlerini bir yere yerleştirdin. Otel veya bir ev. Ayrı konu. İlk gününü hatırlıyor musun?
Ay, çok iyi hatırlıyorum.
Hı, nasıldı?
<laughs> İlk günümü şöyle hatırlıyorum. Ben ilk buraya geldiğim zaman dediğim gibi 5 bavulla geldim.
Tabii bavulları toplamakla bavulları taşımak arasında iki farklı şey var.
Evet.
Ben indim, bavullarımı, o bavulları ne diyorlar ona işte. Siz Türkler ne diyorsunuz? <laughs> O işte ne o?
<laughs> Ben bavul anladım.
Arabaya arabaya koydum.
Evet.
Pasaport kontrolüne gittim. Pasaport kontrolünden geçtim vesaire. Sonra eve geldim. 4 gün, ilk 4 günlüğüne gelmiştim. Eve geldim. Her şeyi yerleştirdim. Pasaporta baktım. Pasaportum yok.
Ah,
Düşündüm, dedim birilerinin, yani bir bavulun içerisindedir kesin. Çantama baktım, çantamda yok. Ay dedim tamam çok yorgunum, yarın bakarım. Yarın diğer gün oldu. Kalktım pasaportuma bakıyorum. Pasaportum yok. Tabii ki de hani üniversiteye, master'a geldiğim için o işlerimi halletmeye çalışıyorum aynı zamanda vesaire vesaire. Ondan sonra üçüncü gün oldu. Diğer gün gideceğim. Pasaport yok.
yok.
Sonra dördüncü gün oldu. Dördüncü gün sabah, o gün akşam gideceğim artık pasaportu bulmam lazım yani. Yoksa kalıyorum burada. Daha ben daha kalkmadan kapı çaldı. Polisler beni tutuklamaya gelmiş. <laughs> Aynen.
Yani bu kadar hızlı bir şekilde yani.
Çünkü şöyle olmuş.
He.
Ben tabii ki de o bavulları koyarken pasaportu o bavulu taşıdığım şeyi de bırakmışım. Meğersem Frankfurt'ta bununla ünlü bir şehirmiş. Yani buraya göç eden pasaportunu kaybedip kayboluyormuş.
He. Evet.
Yani çünkü kaçak pasaportla geliyorlar.
Aa, anlıyorum.
Beni de onlardan biri zannetmişler.
Anlıyorum.
Türkiye'ye aramışlar. Türkiye'deki telefon numaramı öğrenmişler. Hala tabii burada telefon numaram olmadığı için de GPS'ten beni takip ediyorlarmış.
Tabii.
Ve kaçmayayım diye sabahın 6.30'unda evime baskın yaptılar.
Wow.
Ve ben Almanca 3 ve Almancam olmadığı için gerçekten hani hem ağlayaraktan hem derdimi anlatmaya çalışarak gerçekten çok zor bir zaman yaşamıştım.
Kaç kişi girdiler eve evlerine? 3 kişi.
Almanya'daki maceram benim böyle başladı.
Bu kimsenin başına gelmemiştir Gözde yani.
Yok benim zaten böyle şeyler hep bende. Ben de hikaye çok.
Geliyor mu? İlerleyen dakikalarda göreceğiz bakalım o hikayelerden neler var.
<laughs> Aynen.
Göreceğiz. Peki. Şimdi geriye dönüp baktığında iyi ki yapmışım dediğin ne var aklında?
İyi ki gelmişim diyorum.
Hı.
Yani ilk başlarda çok zor dediğim gibi dil, bilmediğim bir ülke, bilmediğim bir ortam. Ama hem Türkiye'ye uzak değil burası, hem iş olanakları, hayat standartları çok farklı. Hayat kalitesi şu anda Türkiye'den çok daha farklı. Tabii ki de buradayken de Türkiye'yi özlediğimiz şeyler oluyor, olmuyor değil.
Hı hı.
Ama Türkiye'deyken burayı özlüyorum. Aslında hani bir yeri seçmek zorunda değilsin. İki yerde
Evet tabii. Tabii ki.
kendini rahat hissediyorsan, kendime evdeyim diyebiliyorsan bence en önemli şey de o zaten.
Hı hı.
Ben şu an öyle hissediyorum. Benim şu anda iki tane evim var. Hem burası hem Türkiye.
Anlıyorum. Şimdi tanışalım mı kısmını başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum. Buradaki puanın bende çok iyi.
Tamam.
Finale doğru aşacağız ama daha zorlu şeyler var.
<laughs> Bu daha önceden tanışıyor olmamızdan kaynaklanıyor olabilir mi acaba?
Şimdi nasıl yaparsındayız Gözde Hanımcığım?
Tamam.
Nasıl yaparsınız? Mesela Nasıl ev tutarsın? Heh.
O çok zor.
Burada en büyük sorun bu zaten.
O çok zor.
Evet.
Nasıl ev tutarsın? Nasıl ev tutamazsın aslında.
Yani bir dinleyelim bakalım.
Belki de bu soru böyle olmalı. Nasıl ev tutamazsın?
He.
Çünkü Almanya'da özellikle Frankfurt'tan, diğer şehirleri bilmiyorum. Frankfurt'ta ev tutmak çok zor.
Hı.
İmkansız derecesinde zor.
Hı hı.
Neden? Çünkü çok fazla Frankfurt'a taşınan var. Özellikle son 4-5 senede bu Brexit'ten dolayı vesaire çok fazla buraya gelen kişi oldu ve ev yetersiz ve çok pahalı evler.
Anlıyorum.
Nasıl ev tutarsın? Bir internet sitesi var. Oraya üye oluyorsun. Oradan evlere bakıyorsun. Bilgilerini bırakıyorsun. İlgilendiğin evlere mail atıyorsun ya da kişileri arıyorsun ve evi görmeye gidiyorsun ki kişiler seni davet ederse eğer.
Evet.
Bu birinci sınır.
Bravo. Bir sayı verebilir misin? Kaç eve başvurdun? Kaç tane evi görme şansı tanıdılar sana?
Şu anda ikinci apartmanımda oturuyorum. İlk apartmanımı da ikinci apartmanımda yaklaşık 4,5 ayda buldum.
4,5 ay. Çok kısa bir süre. Yani
Yani toplasın ama ikisinde de yaklaşık 200 tane eve bakmışımdır.
200 ev ve şey, evet çok çok hoş bir yer bu, doğru. Şimdi geldik senle boşluk doldurmaca kısmına.
Tamam.
Market kasasında, marka ismi vermiyorum reklam olmasın. Eşyalarımı hızlıca toplarken onu sonraki bölümlerde bırakacağız.
Niye ya, ver böyle şöyle bırakırdık belki.
Onu biraz sonra böyle yukarıya doğru, ha şuraya gömdüm gibi falan ama orası daha sonra.
<laughs> Aynen.
Market kasasında eşyalarını hızlıca toplarken nokta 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 hissederim.
Stresli.
Neden?
Çünkü bildiğim kadarıyla o kişilerin belli bir kotası var. Yani ne kadar çok kişiyi geçirirlerse kasadan o kadar çok para alıyorlarmış. Bana ilk geldiğim zaman böyle söylenmişti.
Wow.
O yüzden de alışverişe gittiğim zaman böyle poşete koyayım, yok iki parayı ödeyeyim falan, yok işte bilmem ne kartımı göstereyim yapamıyorsun.
Evet.
Her şeyi böyle atı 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 veriyorum. Çünkü kadın bana böyle gözlerimin içine bakıyor. Ondan sonra her şeyi yerleştiriyorum.
Hı.
Ama stresli, evet.
Stresli. Güzel. <laughs> Peki. Almanca konusunda en çok nokta noktadan zorlandım.
Artikellerden. Derdi das.
Derdi das.
<laughs> Saygılarımızı sunuyoruz <laughs> Almanca hocalarımıza.
Peki. Peki şu an açık bir biletin olsa nereye giderdin?
İspanya'ya tatile. Korona bitsin hemen. <laughs>
Süper. Boşluk doldurmacayı da başarıyla tamamladığına göre artık son bölümlere geliyoruz.
Tamam.
Acele cevap. Şimdi soruyu soracağım. Hemen arkasından çat yapıştıracaksın.
Kaç saniyede?
Vallahi 2-3 saniye, ben 2-3 saniyede <clears throat> bildiğin kadar. Tatort tahmini olarak hangi yıllarda başlamış olabilir?
1970.
Bravo. Noel pazarında ne içersin?
Glühwein.
Patatesle yapılan 3 yemek sayabilir misin?
Patatesi böyle püre yapıyorlar.
Hmm.
Patates pommes dediğimiz öyle patates kızartması ve böyle yuvarlak top gibi bir şey yapıyorlar.
Peki alışverişte verilen fişleri hangi çöp kutusuna atarsın?
Christmas'ta yiyorlar. Papia.
Hayır, doing.
Kağıt.
Resmül. Yani ama kağıt değil, resmi kağıt ama üzerindeki mürekkep izleri olduğu için kağıdı kağıt çöp kutusuna atamıyor musun bu ülkede?
Ama o da kağıt. Ay ben 6,5 sene bana kimsecikler bir şey demedi. <laughs>
Valla 500 euroyu veya 100 euro ile 500 euro arası cezayı bulurlarsa çok güzel yapıştırıyorlarmış.
Gerçekten öyle miymiş? Gerçekten öyle miymiş?
Valla bilmiyorum, benimki de genel olarak büyük.
Ama o da kağıt, ne fark ediyor yani?
O da kağıt ama üzerinde mürekkep olduğu için herhalde zararlı sınıfına giriyor. Yapacak bir şey yok.
Okey, öğrenmiş olduk.
Ya evet, yapacak bir şey yok. Almanya'da kaç yaşından itibaren bira içmek yasaldır?
18. Ben bilmiyorum ya 16 bira içmek.
16. Evet ya.
Doğru, arabayı da 16 yaşında kullanmaya başladı.
Evet.
Mantıklı.
Son sorum. Televizyon vergisi aylık ne kadar ödüyorsun?
17 euro. Ama ben aylık ödemiyorum. Ben 6 aylık ödüyorum.
He. 6 aylık ödüyorsun.
50-55 civarı bir şey.
50-55'i 6'ya bölersen herhalde 17.
Ama ona indirim indirim yapıyorlar. <laughs>
Yani kıvırıyorsun, eveliyorsun, çeviriyorsun.
Ya öyle. Ama öyle öyle. Şimdi ya böyle aylık ödüyorsun ya 6 aylık ödüyorsun ya senelik ödüyorsun.
He, anladım. Çok güzel bir soru daha soruyorum.
Tamam, bekliyorum.
Yemeğini yedin. Hesabı istedin, hesap geldi. Hesap 11.46 geldi, kaça yuvarlarsın?
13'e.
Yani 1.40 civarında bahşiş bırakırım diyorsun.
Yani aynen.
%10 civarı.
Aynen. %10 civarı. Onları ayrı ayrı düşünmen lazım.
Çok peki ya, çok sevdiğim bir sorudan soracağım sana. <laughs> Zil olmadan bisiklet kullanırsan ne olur?
Var. Cezası var.
Ne kadar?
Ben durduruldum iki defa polis tarafından.
Ya evet.
Ben başıma gelmeyen kalmadı.
Evet.
Ama ben zilden durdurulmadım. Işıktan durduruldum. Öndeki ışık çok az yanıyormuş yani o yüzden durduruldum.
He. Yanmıyormuş, evet.
Cezası 20 euro diye biliyorum.
Hı hı.
Işığın cezası ama zilin cezası. Hep zilim çalıştı.
Galiba 15'miş.
Allah'ıma şükürler olsun. O yüzden hiç sıkıntım olmadı.
Zil, evet. Zil bozulmuyor kolay kolay.
Aynen. İlk başta zorlanıyordum. Yani ilk başta benim ilk senemde ben kaç defa bavullarımı toplayıp kaç defa yeter ben döneceğim dediğimi hatırlamıyorum ki dediğim gibi benim ilk defa yurt dışına yaşama deneyimim değil. Ama mesela Almanların bizden çok farklı olan ya da benim daha önce diğer ülkelerde de hiç görmediğim tarafları var.
Hı hı.
Mesela hani dediğim gibi o parti olayı, evde parti verdiğim zaman mesela ilk ben şey çok garip gelmişti. Şimdi burada ben master yaptığım için master'da hem Alman hem Türk hem de yabancı arkadaşlarım var dünyanın her yerinden. Ben işte evimde parti yaptım, arkadaşlarımı çağırdım. Bizim için biliyorsun mutfak çok kutsal bir yerdir yani. Hani böyle yemekleri hazırlarız, kimse mutfağa girsin istemeyiz böyle.
Tabii. Hı hı.
Orada çünkü böyle bir line management dediğimiz böyle bir hani böyle bir üretim vardır.
Evet.
Şimdi bütün Almanlar mutfağa doluştu. Bütün diğer arkadaşlarım da şeyde, salonda. Belki ben zannettim ya bana yardıma geldiler falan. Yok öyle bir şey. Almanlar parti yaptıkları zaman mutfakta parti yapıyorlar.
Haydi.
Herkes mutfağa doluşuyor.
Evet.
Çünkü neden? Buzdolabına yakın olsunlar, bireye yakın olsunlar diye.
Ben tabii bana
Ya bunu genellemeyelim. Bu programın amacı Almanlar, Ruslar, Polonyalılar falan değil.
<laughs> Almanları seviyoruz.
Biz beraber yaşayan güzel insanlarız.
<laughs> Aynen.
Şimdi evet.
Almanları seviyoruz ama mesela farklı dediğin zaman mesela bu bana çok farklı ve değişik gelmişti yani.
<laughs> Anladım, doğru. Doğru. Bence sen deha dünyalısın. Seni göçmenden geçiyorum.
Ben de diyor.
Hemen bak notunu verdim. Sen deha dünyalısın. Buradan yolculuk nereye? Var mı kafanda bir yolculuk?
Ya şu anda yok ama olabilir, neden olmasın yani.
Yok. Ama olabilir. İyi. Orada da gelip çekmek isterim seni.
İyi, iyi, iyi. <laughs> İyi bir fırsat bulursa neden olmasın? Her yere taşınabilirim yani.
İyi, süper. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet. Bölüm bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.